Herkese selam dostlar. Ee, ben Çağatay. Tekrardan Erzurum'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son İmam Reis ölmüştü. Gömmüştük kendisini. Fatiha'mızı okumuştuk bir güzel. Ve orada bırakmıştık geçen bölümü. Şimdi az önce ben video kaydına başladım. Fakat daha bir dakika bile geçmeden kırk yedi saniye sürdü video. Hata oluştu, kapandı kendi kendine. Şimdi tekrar açtım. Şöyle bir eve geldik. Göstereyim. Şöyle bir tane ev demeyeyim daha doğrusu. Radar kulesi midir nedir yani, nasıl desem, gözetleme kulesi mi ne? Ondayız şu an. Buraya geldim. E, lootladım buraları. Kola mola çıktı işte, kömür falan bulduk. Bir de dürbün bulduk. Dürbüne de neyle bakılıyor diye bakıyordum. Yanlışlıkla elim Windows tuşuna çarptı. Kayıt durdu. B tuşuna Allah. Dürbün açıldı. Gerçekten uzağa görebiliyor muyuz? Bayağı mesela şuraya bakalım. Evet abi. Bayağı yakın görüyoruz. Güzel. Şimdi bence uyumayalım. Gerek var mı? Var abi. Enerjimiz yani. Affedersiniz. Kötü olmuş bayağı. Affedersiniz niye dedim. Ne alaka ne bileyim ya. Amma boş yaptım ben de. Şu varolu aşağı alalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi bence bunu bir ateşi yakalım biz. Biraz. Tamam, bu kadar kömür yeter. üç saatlik uyku sanırım bize yetecektir. Yeteceğini umuyorum ama ondan önce ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Pişir diyeceğim. Kar eritmeyelim. Kar eritince su oluyor bu arada. Onu da şimdi fark ettim. Evet. Susuzluğu yüzde elli giderir diyor. Çay, çaydanlık lazım, su lazım. Öyle çay yapabiliriz. Türk çayı var, çaydanlığımız yok ama o yüzden yapamayız şu an. Bunlardan hiçbiri yok. Türk kahvesi, çanak, tarhana, tarhana da yok. O yok, bu yok. Biz ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Bir şey yiyemeyeceğiz. Yani şu an öyle gözüküyor. Şuradan bir su pişirelim. Biz bir kar eritelim. Bir de bir sarma gömmeyelim. E, gofret gömelim abi. Çikolatalı, kakaolu gofret. Güzel gömelim. Güzel oldu. Şimdi suyumuzu da içelim. Sonra uyuyalım. Kalkalım. Sabah olsun. Avcının kulübesine gitmeden önce birazcık etrafı gezelim. Lootlanalım. Sonra avcının kulesine gidelim. Hatta avcının kulesine belki bundan sonraki bölüm bile gidebilirim. Çünkü şu an biraz loot yapmak istiyorum yani. Böyle tarhana marana yapmak istiyorum. Ha, kibrit bulduk, güzel. Değişik değişik yemekler var yani.
Şöyle bu olana kadar biz de bakalım hatta pişirelim. Ama ben bir şeye bakmak istiyordum. Bakamıyoruz. Zaten pişiyor yani. Demek ki en fazla bir şey pişirebiliyoruz. Şimdi imamın mezarı aşağıda zaten. Nerede görebilirsek artık. Aşağıda dallar falan var. Onları da alırız artık. Şuradan girebilir miyim? Giremem. Ah, suyumuz oldu. Hemen alalım suyumuzu da. Aldık abi şimdi. Suyumuzu şöyle içeceklerin yanına koyalım. Şöyle bir hüpletelim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. İçtik. Elhamdülillah diyoruz. Ve üç saat onayla uyu. Gece oldu. Şimdi on dört dakika biraz daha burada beklesek mi acaba? Ya da beklemeyelim. Bence gidelim. Şöyle su, susuzdayız. Yani susamamışız da. Susamamışız. Konuşamadım. Fall damage var mı oyunda? Yok diyenler olmuştu. Bismillah. Yokmuş. İkidir F'ye basıyorum abi bunları yerden almak için. Bu arada istediğiniz hikaye oyunu, online oyun vesaire varsa yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. Şöyle alalım bunu da. Bu arada mikrofonum kötü biliyorum. Mikrofon yani sesim aşırı ince geliyor. Yani şu an normal sesim kalın çıkıyor ama mikrofondan aşırı ince geliyor yani. Dinledim ki kendi ses kaydımı. Yani affedersiniz bok gibi. Öyle bir <laughs> mikrofon bayağı G G olmuş benim yani. Şunu yakıtlar kısmına şöyle koyalım. Kar nasıl yağıyor? Böyle bir şey. Oha, çok ilginç ve çok güzel bu arada. Tüm detaylarıyla Erzurum. Şöyle ben bir tren yayı, rayına doğru çıkayım. Şurası tren rayı bu arada. Şu beyaz çizgi. Oraya bir çıkalım. Bir ev var. Size dedim yani beş dakika oynamıştım diye. Orada bir ev vardı. O evi bulup orada tarhana marana vardı. Onu almak istiyorum. O yüzden buraya doğru yola koyulalım bakalım. Bir tek o evi uğrayıp orada tarhana marana görmüştüm. Sonra dedim ben niye bunun videosunu çekmiyorum? Güzel oyun dedim. Zaten uzun zamandır video da atmıyoruz. Hemen sonra çıktım ve video kaydını başlattım.
Şöyle gitmeye devam ediyoruz. Buradan değil, buradan daha gerideydi yanlış. Bismillahirrahmanirrahim. Ezu bismillah. O ne lan? O ne lan? Oğlum şurada adam yokmuş gibi değil mi? Bak tam cross'umun ortasına bakın. Yani şu beyaz noktaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu lan. Bu arada oyunda buraya böyle göktaşı falan düşmüş. Yani Erzurum'a göktaşı düşüyor abi, bildiğiniz meteor düşüyor. Ondan sonra askerler tahliye ediyor. Bazı buradaki köydeki vatandaşlar da gitmek istemiyor buradan. Bu yüzden kavga mavga çıkıyor. Savaşıyorlar bilmem ne falan. Yani savaşıyorlar dediğim de öyle yani. Genelde askerler bizimkileri öldürüyor. Olay o. Şimdi de bizi imamın buradan gitmediğini düşündüğü bir adam var. Avcı. Onun yanına gideceğiz. Avcının kulübesine git diyor. Avcının kulübesine gideceğiz yani. Oradan avcıyla buluşacağız. Avcı bize yardım edecek ve buradan kurtulmayı ümit ediyoruz. Berkecan yoğurt. Markaya gel be. Kalite kalite. Tarhana. İşte bu. Alalım. Kütleme şeker. Alalım. Cezve. Kumaş. Kumaş. Başka. Lan camdan biraz bakalım şöyle be. Camlarda da yalnız. Aa, sarımsak. Camlarda cam yok. Açık yüksek ihtimal bunlar. İçerisi nasıl şey oluyor anlamıyorum. Şimdi uyuyalım bence be. Kaç saat? Ama bence uyumadan önce şurada bir ateş yapalım. Şöyle yakıtımızı ekleyelim. İki odun. Şöyle dal ekleyelim. Tüm dallarımızı ve uyuyalım. üç saat değil beş saat uyuyalım hem de. Ee, uyuduk. Depo sandığı varmış burada. Hmm. Ama yine de bir şey alamıyoruz maalesef. dört kibritimiz var. Şöyle yiyecek yerine koyalım şunları, tekrardan düzenleyelim. Bu içecek sayılır. Bu içecek zaten. Bu yukarıda durmasın. Bu burada dursun. Bu şuraya gelsin. Yani ben ne yapıyorum? Ben niye bununla uğraşıyorum ya? Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Hiçbir fikrim yok bu arada. Şimdi benim dediğim evi de lootladık. Şimdi bir sonraki bölüm olsun bence. Burada ben bitireyim bu bölümü.
Evet. Bitirmesem mi ya da? O, o. O. Bayağı güzel. Gece atmosferi de çok güzel. Kuzey ışıkları. Bunlardan Erzurum'da var mıydı ya? Varsa abi hemen gidelim Erzurum'a falan. Şöyle hedef avcının kulübesine gidiyor. Birazcık yola koyalım. Yolun ortasında durdururuz kaydı. Böyle bölümleri çok uzun da yapmak istemiyorum. Yani hem siz sıkılmayın hem yüklemesi kolay olsun vesaire falan filan diye. Şimdi koşmaya devam. Bunların hepsini bu arada arka arkaya yükleyeceğim. Tüm Erzurum videolarını böyle çektiğim sürece. Bir günde kaç video yüklerim bilmiyorum ama. Ama en az bir tane yüklemeye çalışırım herhalde. Bu Erzurum bitene kadar. Ne oluyor lan? Yaklaşma lan. O ne lan? O ses nereden geldi? O ses nereden geldi? Kurt var. Dur. Abi ölmek istemiyorum, dur ya. Nereye kaçacağım ben? Avcının kulübesi de daha çok uzak. Abi ben eve yardırıyorum. Koş. Koş Taylan, çabuk koş. Oğlum gebereceğiz ha. Vallahi gittik geberdik. Aa geliyor. Bir şey geliyor. Koş. Gelme ananı sikeyim. Gelme lan. Lan kapıyı aç. Kapat. Oh. <laughs> Önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. O neydi lan? Nasıl bir... O nasıl bir şeydi? Oh. Senin gibi kurtun ben ta gelmişine. Şerefsiz kurt. Of. Dolapta bir şey var mı? Eşofman üstü bulduk. Zahmet oldu ama yani bu aksiyondan sonra bir şey ver zaten. Affedersin, ver yani. Giy şunu. <laughs> Şaka gibi gerçekten ya.
Elim ayağım titredi oğlum, hiç beklemiyordum ya. Aniden böyle yürüyor ama abi boş boş. Kurt sesi geldi. Bir de bu oyunda ölünce yani save noktası falan diye bir şey yok yanlış hatırlamıyorsam. Direkt bitiyor yani. Direkt bitiyor abi. Öyle bir şey de varsa yani bayağı sıkıntıdır. Ben ölmek istemem. Kıtlama şeker. Alalım. Şimdi bu aptal embesil bizi bekleyecek. Bir de bak şey görünüm gözükmüyor karanlıkta, göremiyorum. Eve çıkmaya çalışıyorum. Karan karakter de yoruldu, koşmuyor. Bayağı daha korkunç oldu yani. Böyle arkadan bir de kurtun sesleri geliyor. Böyle ayak sesleri, yürümeye çalışıyor. Yürüyor. Bayağı tırstım yani, tırsmadım değil. Şimdi uyuyabiliyoruz. Sobayı bir yakalım. Beş yak. Ekle. Kaç saat? iki saat. beş saat sonra geliyoruz. Bir saat mi uyuduk? Gerçekten şaka mısın lan? Uyumana gerek yok diyorum. Tamam. Biz de yemek pişirelim o zaman. Şöyle bu sefer başka bir şey yapalım. Su yapmayalım. Tarhana çorbası yapalım. Tarhana çorbası içelim. O şerefsiz kurt nereye gitti o şerefsiz kurt? Oç ya. Ben buradan dışarı nasıl çıkacağım? Ben onu düşünüyorum şu an. Hani save mave de ha, kaydı save alınıyor. Ha iyi lan o zaman. <laughs> Ölünce tekrar doğarız buradan, sıkıntı yok. Şu tarhana çorbamızı içelim, sonra save'imizi alalım. Bu videoyu da burada sonlandıralım artık ya, yeter. on üç dakika zamanı kalmış tarhana çorbamızın olacak artık. Bak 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 şerefsize bak bak. Bak senin ben tipini. Şöyle bir dans yapalım. Tut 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 tut. Bir an kendimi Outlast oynuyormuş gibi hissettim ben. Ne alakaysa artık. Şu gö bu arada ne alaka, gölgeden alaka, evet. Şöyle bir gölge Outlast'ta da var mı? Tut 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 tut. iki dakika, bir dakika. Şu kurtun yerini görelim de sabah ona göre çıkıp bak. Burada mı? Neredesin lan?
İçelim taranamızı. Açlıktan geberecek adam. Adam aç aç. Yedik abi. Bu ne lan? Karışık biber bahratı. Bahra bahratı. Evet bahratı. Baharatı. Ton balığı. Abi bak lootladıklarımı hatırlamıyorum korkudan. Yani öyle bir şey yaşadık az önce. <laughs> Hiç beklemiyordum. Normalde bu kadar şey olmaz ya. Uyuyalım yine. Bir saatçik uyuyalım. Bir saat daha uyuyamadık. Puh. Şimdi çekmecede bere bulduk. Güzel. Giyelim yeni beremizi. Bu iki derece arttırıyor. Bak bakalım hangisi daha iyi. İptal diyelim. Bu bir derece sıcaklık bonusu. Bu iki derece sıcaklık bonusu. O zaman bunu giyiyoruz tabii ki. Bu burada kalıyor. Bunu da aşağı koyalım. Şimdi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Neyse bu videoyu ben burada bir kapatayım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay.